Rahat olan Toprak Mahsulleri Ofisi'nin şubeleri neden yok? Bu soruya yanıt aramaya sürdürüyoruz. Ama ne olursa olsun işte bakın Toprak Mahsulleri Ofisi uzun süredir bu tip haberleri neredeyse haber olmazdı ama içine girdiğimiz girdap demek öyle bir girdap ki Toprak Mahsulleri Ofisi'nin çeşitli ürünlerde daha uygun fiyatlı ve kaliteli ürünü verdiği artık bir haber değeri taşıyor. Bu bence haber başlığı olarak ayrıca değerlendirilmeli. Ama görünen şu ki işte et ve süt kurumumuza, Toprak Mahsulleri Ofisimize, işte çayda, şekerde, o üretici birliklerimize, kooperatiflerimize mutlak surette dönüş olmak zorunda. Çıkış yolu çünkü yok gibi gözüküyor. Sevgili Tarık Tekgözli, Aydınlık Gazetesi Emek Servisi Müdürü de stüdyomuza geldi. İstanbul'da gerçekten delirten bir sabah trafiği vardı. Ona rağmen yayınımıza yetiştin. Çok teşekkür ediyorum. Tarık, uzakta bir yerden geldin.
Biz teşekkür ederiz bu imkanı bize verdiğiniz için.
Hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk.
Bilmiyorum senin yorumun ne? Toprak Mahsulleri Ofisi'nin haberi bile artık haber değeri taşıyan bir gündemle birlikteyiz. Seninle biraz bu açlık sınırı ve yoksulluk sınırını konuşuyorken galiba tam da gündem bir haber. Nasıl yorumluyorsun?
Tabii çok yani bu hükümetin yani son 16 yıllık icraatlarına baktığımızda TMO'nun bu duruma gelmesi çok da şaşırtıcı değil açıkçası. Zaten hükümet de daha çok dışa bağımlı bir ekonomi, sıcak parayla dönen bir ekonomiyi inşa etti bu süreçte.
Evet.
Yani neoliberal politikaların en azılı savunucusu ve uygulayıcısı olarak belki Türkiye tarihine geçmiş bir hükümetten bahsediyoruz. Sonuç itibariyle bu durum hiç de şaşırtıcı değil. Tabii Türkiye'nin mecburiyetleri var. Bugün enflasyon yüksek, yıllık enflasyon Ekim ayında %25 dolayında, yıl sonu bunun %30 olacağı söyleniyor. Doğal olarak da Türkiye'nin bir kaynak ihtiyacı var. Çalışanların alım gücü düşüyor, satın alma gücü düşüyor. Buna bağlı olarak yakın zamanda belki biz asgari ücretliler ilgilendiriyor diye belki bakıyoruz ama genel ücreti de ilgilenen bir asgari ücret belirlemesi de olacak. İşte dün hatırlarsınız açlık ve yoksulluk sınırını açıkladı Türk-İş Kasım ayına ilişkin verilerini. Buraya baktığımızda işte açlık sınırı 1942 liraya yükselmiş. Yılbaşında bu 1608 liraydı ki yılbaşında asgari ücret 603 liraydı. Yani açlık sınırı asgari ücretten 5 lira fazlaydı. Ama bugün baktığımızda asgari ücret 1603 lira, açlık sınırı 1942 lira, yoksulluk sınırı 6328 liraya çıkmış. Tek bekar çalışanın yaşam maliyeti de 2385 liraya çıkmış. Açlık sınırında yaklaşık 334 liralık bir artış var. Yani ortalama bir %30 şu anda bir artış olduğu gözüküyor açlık sınırında. Yoksulluk sınırında yine 1090 TL'lik bir artış söz konusu.
Gıda enflasyonuna baktığımızda yine Türk-İş'in verileri bu. Son 2 ay itibariyle de %23,94 olduğunu görüyoruz. Tabii şöyle bir tespit de yapılmış. Asgari ücret ancak bir hafta yetiyor çalışana.
Evet.
Tabii burada şu soru çıkıyor. Bir hafta yetiyorsa 3 hafta ne yapıyor bu çalışan? Kredi kartı, aile bireylerine diğer bireylerin çalışması, belki de ailede çocuk varsa çocukların işçi olarak çalıştırılması gibi şeyler de maalesef zorunluluk oluyor. Veya kayıt dışı çalışarak ücreti biraz yükseltme tercihleri yapılıyor. Bu konuda da maalesef denetimler iyi değil bildiğimiz üzere. Açlık yoksulluk sınırı Türk-İş hesaplamasına göre böyle. Peki bunun bugün bizim için ne önemi var? Malum Aralık ayı başında Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplanacak. Burada işveren, işçi ve hükümet temsilcileri oturup 2019 yılı içerisinde asgari ücretlerin yararlanacağı oranı belirleyecek, zam oranı belirleyecek. Tabii enflasyonun bu derece artmış olmasıyla birlikte beklenti çok yüksek. Yani en az bir 25.
Uzun süredir duymadığımız bir ses yükseliyor sendikalardan, değil mi Tarık? Yani bu
Tabii ses yükseliyor. Sadece ses yükselmekle kalıyor. Onu da ayrıca bir konuşuruz tabii.
belki de evet.
Türk-İş hatırlarsınız Ekim ayı içerisinde, Ekim ayı sonlarına doğru Asgari Ücret Tespit Komisyonu bir an önce toplanmasını ve asgari ücretin 2000 liraya çıkarılmasını, Aralık ayında da bu 2000 lira üzerinden pazarlık yapılmasını konusunda bir çağrıda bulundu. Fakat ne işveren ne de hükümet temsilci bu konuda bir yanıt vermedi. İşte DİSK işveren tarafını temsil ediyor. Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu. Kendisi yakın zamanda buna ilişkin bir rakam telaffuz etmedi. Fakat TÜİK'in rakamlarını, yani komisyonda sunulacak TÜİK'in rakamlarını beklediklerini söylediler. Tabii onu söylerken şunu da ekliyorlar. İşletmelerin giderleri dikkate alınmıyor bu rakamlarda. Keza bir önceki komisyonda TÜİK'in yaklaşık 1850 lira civarında bir şeyi vardı. Bir bireyin geçinebilmesi için gerekli ücret miktarı 1800 civarında bir şeydi ama gelin görün ki 1603 lira gibi bir şey asgari ücret belirlenmişti. Asgari ücret şöyle, sadece asgari ücretlileri de belirlemiyor. Yaklaşık 6-7 milyon asgari ücretli var Türkiye'de. Tabii bildiğimiz üzere daha yüksek ücret alıp da sigortası asgari ücretten yatırılanlar da var.
Doğru.
Net rakam bilinmiyor ama Sayın Aziz Çelik'in bir araştırmasına göre asgari ücretin altında alan ve çok az üstünde alan artı asgari ücretlilerle birlikte toplam sayı 9 milyonu Aşıyor 9.2 milyon.
Önemli bir rakam.
Tabii şöyle bir şey var. Şöyle düşünün. Niye sadece bu asgari ücretleri belirlemiyor? Genel ücreti de aslında belirliyor asgari ücret. Niye? Şöyle düşün. 5 yıllık bir işçi bugün 2000 lira alıyorsa, bugün 1603 lira olan asgari ücret 2000 liraya çıktığında o 2000 lira alan işçi yeni gelen işçiyle aynı düzeye gelmiş olacak. Doğal olarak 5 yıllık çalışan işçi de ücretine zam yapılmasını isteyecek. O yüzden aslında asgari ücret meselesi sadece asgari ücretlilerin değil, Türkiye'de çalışan, işçi statüsünde çalışan yaklaşık 17 milyon insanı ilgilendiriyor.
Doğru.
Hepimizi aslında ilgilendiriyor. Hepimiz bu konuda bir şeyler söylememiz gerekiyor, sesimizi yükseltmemiz gerekiyor. Türk-İş önemli bir rakam telaffuz etti. Fakat sendikalar malum asgari ücret, yani sendikaların örgütlü olduğu yerlerde asgari ücretli çalışan yok. Yani sosyal haklar, ücretler yüksek. O nedenledir ki asgari ücret konusunda ses çıkarmaktan öteye gitmiyor diye düşünüyorum. Türk-İş biraz daha masaya yumruğunu vurmalı. Gerekli yerlerde kamuoyu, toplumsal baskı oluşturmak için alanlara da inmeli. Yani bu bir basın açıklaması olabilir. Bununla ilgili yaptıkları araştırmaları derleyip bildiriler sokakta dağıtılarak bunun bir tüm toplumu ilgilendirdiği, tüm çalışan kesimi ilgilendirdiği konusunda bir bilinçlendirme ve hükümet üzerinde ve işverenler üzerinde bir baskı unsuru olarak kullanması gerekiyor aslında bunu.
Doğru.
Fakat bunu göremiyoruz. Yani burada bir eleştirimiz var ama yapıcı bir eleştiri. Yani Türk-İş biraz daha alanlarda da sesini duyurmalı diye düşünüyorum. Bir de bir husus var, onu da dikkatinize çekeyim izleyicilerimizin.
Buyurun.
Bu Temmuz ayında çıkarılan kararname ile Asgari Ücret Tespit Komisyonu da İş Kanunu 39. maddesinde belirli bileşenleri iptal edildi. Cumhurbaşkanlığı Asgari Ücret Tespit Komisyonu bünyesine aldı. Tabii burada şöyle bir sıkıntı var. Cumhurbaşkanlığı isterse bu bileşenleri değiştirilebilecek. Önceden kanunda olduğu için değiştirme yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aitti. Fakat iptal edilerek Cumhurbaşkanlığı teşkilatı yapısı içine alındığı için artık kendisi herhangi bir kararname çıkarak bu bileşenleri de değiştirebilir. Sendikalar da bu konuda sessiz kalıyor. Bu da bir önemli bilgi. Gözden kaçan ve sendikaların da göz ardı ettiği bir durum. Esas itibariyle asgari ücret böyle.
Bu yıl bir asgari ücretli de komisyonda olacak diye ifadesi vardı.
Evet,
O ilginç.
o da çok önemli.
Yani iyi bir baskı gibi geldi bana aslında.
Kesinlikle.
Yani sen diyorsun bakanım da hani bak ben böyleyim diyebilecek biri var yani.
Tabii ya, şimdi asgari ücretli komisyonu aldılar. Yani alacaklar. Henüz belli değil kim olacağı. Bir asgari ücret çıkacak. Orada komisyonda bulunan bileşenlere nasıl geçindiğini, harcamalarını anlatacak. Güzel bir şey. Aslında dediğiniz gibi bunu basına açık.
İyi bir baskı yöntemi. Yani bunu iyi kullanmalı bence de emek kesimi.
Tabii tabii kesinlikle bunu basına açık yapılan bir toplantıda özellikle O asgari ücretle anlatması apayrı bir baskı unsuru olacaktır hem hükümet hem de işveren tarafına. Tabii burada hükümetin de tutumu belirleyici. Hatırlayalım, 2006 yılıydı yanlış hatırlamıyorsam. Asgari ücreti yaklaşık %30 civarında bir artış olduğunda burada hükümetin tavrı belirleyiciydi. Tabii seçimler vesaire de vardı, bunun etkisi var.
Tabii.
Bunu göz ardı edemeyiz. Fakat neydi? Hükümet dedi ki kardeşim %30 olacak. İşveren istememesine rağmen işçi tarafı zaten buna destek veren, bu talebi dile getiriyordu ve geçirildi. Burada hükümetin de tutumu önemli. Yani sadece işverenler de biraz fedakarlık yapmalı. Hani işletmelerin giderleri dikkate alınmalı diyor. Aslında doğrudur. Dikkate alınmalı. Küçük orta ölçekli işletmeler belki zorlanıyor. Onlara belki bir çeşitli şekillerde indirim, vergi indirimleri vesaire yapılabilir ki yapılıyor. Ama bu herkese yapılmamalı bence. Çünkü yani o rakamı hükümet ya da suistimal eden var.
Suistimal eden çok fazla da görebiliyoruz, doğru.
Yani çok olağanüstü bir kar eden kuruluşlar var. Onların gerek yok. Onlar karlarından fedakarlık etsinler. Yani işçiden, yani fedakarlığı olmayacak insan, gücü olmayan insanlardan fedakarlık beklemesinler. Tabii bir de gelir vergisi kesiliyor asgari ücretten.
Tabii, doğru.
Onun üzerinden belki gelir vergisi alınmayarak bir şey yapılabilir. Yaklaşık oranı 259 lira civarında bir şey. Her ay düzenli şey oluyor ki bu %15'lik vergi dilimine girdiğinde bu %20'ye çıktı, bu sayı daha da artıyor.
Artacak, doğru.
Gelir vergisi belki brüt ücretten düşüyor ama gelir vergisi kaldırılarak belki de asgari ücretin yükseltilmesi sağlanabilir bir çeşitte. Tabii burada uzmanlardan da görüş alarak hükümetin bunu belirlemesi daha doğru olur diye düşünüyorum.
Elbette, elbette. Evet, asgari ücretle ilgili hararetli bir ay. Seni önümüzdeki ayda daha sık ağırlayacağız ama tabii mesele sadece asgari ücret meselesi değil.
Evet, bizi bekliyor.
Adana'da 200 civarında atölyenin kepenk kapatması, 3600 çalışanın mağdur olması. Aynı şekilde Antep'te de yine değerli bizim o bölgede bulunan arkadaşımız Ekrem Demir'in çarpıcı haberi.
Ekrem Demir.
Yine orası da Dinamo şehirlerden bir tanesi.
Tabii tekstil
Hem kepenk kapatma, kiralık, satılık vesaire. Yani biraz ekonominin nabzı alanda oralardan ölçülüyor üç aşağı beş yukarı. Bu başlıklar var. Dün şeyi duyurduğumuz andan itibaren özellikle sosyal medya hesabından yığıldı.
taşeron işçileri.
Yani bu kanun hükmünde kararnameyle kadroya alınmayan taşeron işçileri meselesi 8 Aralık'ta Ankara'da kitlesel basın açıklamaları söz konusu.
Evet.
Çok sayıda yurttaşımız var. Bir şu sanayi ve kepenk kapatanlar, önce onun yorumunu alayım. Birkaç bu mesajı okuyarak da o konuya ilişkin yorumunu alayım.
Şimdi hatırlayınız geçen yıllarda da ayakkabı işçileri diyeceğimiz saya işçileri de eylem yapmıştı. Ciddi oranda krizden etkilenen ve zam oranları da düşük olan ve uzun süre çalışan insanlar bunlar. Şu an Ayakkabı İmalatı Çalışanları Dayanışma ve Yardımlaşma Derneği Başkanı Mustafa Özay'ın verdiği bilgi şu. Bu ekonomik dalgalanmalardan ciddi şekilde etkilenmiş bu saya atölyeleri ve 350 saya atölyesinden 200'ü kapanmış durumda. 3600 işçi mağdur diyor. Ve geçen önceki günde iş bıraktılar. %40 civarında bir zam talepleri var kendilerinin. Tabii şunu da bir not edelim. Mustafa Özay Bey aktarmış o bilgiyi. Diyor ki 70 liraya aldıkları ayakkabıyı firmalar 700 liraya satıyor. Burada da çok büyük bir uçurum var aslında. Sayacılara verilen para ve onların yanında çalışanlara verilen para bununla da bağlantılı aslında. Firmalar da saya atölyelerine yaptırdıkları şeyi çok cüzi miktarda verdikleri para. Saya işçileri böyle. Zamanınız var mı bilmiyorum. Taşeron işçileri de çok beklenti içerisinde, oraya geçelim isterseniz.
Yani çok bekliyorlar. Yani birkaç tane onların sesini duyuralım. Belediye şirketleri 4D istiyor. Ne demek bu 4D?
Ya 4'te sürekli işçi, yani kadrolu işçi demek. Kamuda çalışan kadrolu işçi demek.
Kadrolu işçi istiyor. İlginizden dolayı teşekkür ederiz demiş.
Hatırlarsınız geçen yıl 4 Aralık 2017 tarihinde kanun hükmündeki kararname ile kamuda çalışan taşeron işçilerin büyük çoğunluğu, tırnak içinde diyorum, kadroya alındı. Ama bu kadroya alım, evet, taşeron şirket aradan çıktı fakat bunlar bildiğimiz daha önce kamuda çalışan kadrolu işçilerin ücret ve sosyal haklarına sahip değiller. Mevcut sosyal haklarla geçtiler. Belediye işçileri de o çerçevede değerlendiriyor fakat onlar da kadroya geçilmedi. Belediye iktisadi teşekküllerinde istihdam ediliyorlar. İlave tediyemesi alamıyorlar. 2020 yılında hem belediyedeki hem de bu KHK kadrosu diyorum ben ona, kadrolu işçiler 2020 yılın sonuna kadar toplu sözleşme yapamayacak. 6'şer aylık dilimlerle %4 oranında zam alacaklar. Ki enflasyon oranının bu kadar artacağı işverenler tarafından bile dile getirilirken bu ciddi bir yoksullaşmaya da sebep olacak o kesim içerisinde. Kamu iktisadi teşebbüslerinde yine hükümetin söz verdiği taşeron işçileri vardı. 85 bin olarak ifade etti bunu Türk-İş. Kadroya alınacaktı. Alınmadılar. Karayollarında asıl işi yapmasına rağmen 2012 yılındaki ihale değişikliği nedeniyle kadro hakkından yararlanamayan işçiler var. Bunlar asgari ücretle çalışıyor. Çalışma saatleri uzun. Yani kimi zaman gece çağrılabiliyor. Bunların sosyal hakları yok.
Tazminat hakları vesaire hepsi darmadağın değil mi sevgili Tarık?
Maaşları 2-3 ay gecikmeli yatıyor. Şu an belediyede çalışan sözde kadroya geçmiş işçiler bile maaşları gecikmeli yatıyor. Örneğin yakın zamanda Kartal Belediyesi'nde biliyorum belli birimlerde yarım maaş ödemesi yapılmıştı.
Öyle mi?
Bu Hükümetin belediyelere ödenekte yaptığı kesintilerden kaynaklandığı söylenmiş çalışanlara. Bilemiyorum ne kadar doğru.
Bu Joker kadro kendilerinin tanımladıkları bir şey sanıyorum.
Evet, evet, Joker işçileri var. Onları dile getiriyor. Onlar da doğum izni, raporlu olan çalışanlar yerine çağrılan işçilerdi bunlar. Bunlar 4 Aralık, biliyorsunuz 4 Aralık bir şeydi, bir tarih belirlenmişti. Bu tarihten önce ihale sona ermişse o işçiler giremiyordu.
Tarih belirmiş, doğru.
Tabii ya da o tarihten sonra çağrılmışlarsa kadro alabiliyorlardı. O tarihlerde çağrılmayan joker işçileri şey oldu, kadro alamadı. Yani belki o gün çağrılsalar kadro hak edeceklerdi.
Kadro hak edecek.
Evet.
Bu 4 Aralık'ta bir seslerini duyuracaklar ama anladım.
8 Aralık.
8 Aralık'ta, özür dilerim.
4 Aralık'ta 18 Aralık'a çektiler.
Ha.
Türk-İş Konfederasyonu ile birlikte bu iş örgütleri güçlü bir, evet, Türk İş'in de destek verdiği bir eylem olacak bu.
Ha öyle mi? Türk-İş arkasında yani. Eylem bu. Bir tweetlerine göz atalım, sana da ulaşmıştır.
Burada kadro taleplerinin, tabii buyurun.
Mesude Elçi diyor ki işimizi istiyoruz, verilen sözler tutulsun, kadromuzu istiyoruz diye haykırıyor. Fatma Gülcan kader mi kısmet mi zulüm mü adını sen koy diye tepkisini göstermiş. Eda Joker mağdur olduk, Jokerlere kadro gelsin diyor. Yine yıllardır çalıştık giremedik, bir gün gelen işe girdi, sesimizi duyun artık hakkımızı istiyoruz, senin dediğin mesele galiba bu. 8 aydır işsiziz, sözünüzü tutun mağdur olduk diye yine bir haykırış. 4 Aralık kriteri kalksın, işimizden olduk, jokerlere kadro gelsin şeklinde yine yorumlarını paylaşıyorlar. Nerede kaldı hak, hukuk, adalet istiyoruz, sesimizi duyun. Bu biraz galiba CHP'li belediyelere de gönderme var.
Tabii.
Oradaki taşeron ve bu çerçevede yaşanan sorunlar olduğunu biliyoruz. Yansıttık da galiba değil mi sevgili Tarık?
Tabii.
Joker Seyda diyor ki 4 Aralık mağdurları hashtag'ine hakkımı istiyorum. Neden bu haksızlık? Neden bir kez düzgün iş yapın da haksızlığa son verin çığlığını paylaşıyor. Artık çözüm istiyoruz diyor. Verin hakkımızı, siz de kurtulun, biz de kurtulalım değerli büyüklerim demiş. Yeter artık, biri de sesimizi duysun, emeğimizin karşılığını istiyoruz diye yine haykırış sürüyor. 4 Aralık haksızlık, adaletsizlik sesimizi duyun diyor bir diğer başlık. Senesi geldi, mağduriyetler giderilmedi hala. Haksızlık bitsin artık mesajlarının ardı arkası kesilmek bilmiyor. Gerçekten çok geniş bir çevreyi ilgilendiriyor bu konu. Fatoş adlı kullanıcı bu sessizlik neden? Bizler de 4 Aralık'ta müjdesi gelsin artık. Bizler de sevinelim. Bir günle emeksiz kadro alanlar gibi vurgusu var. 4 Aralık tarihi bir günle yeni girişle kadroyu alıp 3-5 gün çalışıp köşeye çekilen 2 Nisan'da işbaşı yapanlar bizler unutmadık, unutmayacağız. Vicdana davet ediyoruz. Hakkımızı istiyoruz. 4 Aralık bir günle Emeksiz kadro yani piyango onlara vurdu. Bu piyango bize ne zaman vuracak? Bizde emek var, yıllar var. Bunu göz ardı etmeyin. Hakkaniyet istiyoruz diyor. 2017 yılında çalışmış tüm jokerlere verilmeliydi. Bir günle emeksiz kadro alana layık gördünüz. Bizler de hakkımızı, işimizi, kadromuzu istiyoruz. Bizler senelerimizi verdik şeklinde arkası kesilmek bilmeyen mesajlar sürüp geliyor. Bir cümle ardından veda edeceğiz.
Bir cümle şöyle bir bilgiyi de hemen paylaşayım. Bildiğiniz üzere 1 milyon 20 kişiyi kadroya aldık diyordu hükümet.
Evet, kadro alamadığımız yetmedi, maaş da alamıyoruz senin dediğinde herhalde bu.
Tabii kesinlikle maalesef. Bu rakam aslında 745 bin. Bu SGK Sosyal Güvenlik Kurumu'nun Gelen İş Sendikası'na verdiği veri. 745 bin kişi tırnak içinde kadroya alındı. Ki keza bunun içinde belediye çalışanlar da onlara çıkardığımızda o kadro geçmiş çalışan sayısı daha da aşağı düşüyor. Rakam 1 milyon 20 değil 745 bindir.
Öyle mi?
Sayın Aziz Çelik de bunu köşesine de taşıdı. Buradan da belirtelim.
Belirtelim. Çok teşekkür ederim sevgili Tarık.
Biz çok teşekkür ederiz bu imkanı bize verdiğiniz için.
Yeniden birlikte olacağız.
Çok sağ olun.
Yoğun bir ayı birlikte bırakıyoruz. Senle ve ekip arkadaşlarımızla birlikte vedamızı gerçekleştireceğiz. Yayında ve yapım